Muğla'nın Fethiye ilçesinde her salı günleri kurulan Salı Pazarı'nda esnaf Halil Ayat, fiyatların bu hafta da çok uygun olduğunu söyledi.
Bugün salı pazarımızın fiyatlarımız çok uygun. Biberler hava yağmurlu olmasına rağmen, 2-3 gün soğuk gitmesine rağmen yine biberleri bugün vatandaşın daima yanında olmaya devam ediyoruz. Biberleri 50 satıyoruz. Bugün kışın olmazsa olmazı grementin bugün fiyatların biraz daha gerilediğini görüyoruz. 20 lira bandında grementinlerimiz, havucumuz 30 lira, taze fasulyemiz tabii bugün rekor taze fasulyemiz de 100 lira bandında. Aynı zamanda yeni turfanda bezelyemiz, gıcık bezelyemiz çıktı. O da 150 lira bandında. Birincilik bu şeyi fiyatta en yüksek birinciliği kapan bezellemizde. Şu anda domateslerimiz 40 lira. Bademimiz, salatalığımız var 50 lira bandında. İşte havaların yağışlı gitmesinde, bugün vatandaşlar sabahtan yağmur olduğundan dolayı da biraz şimdi akşam üzerine doğru gelmeye başladılar. Salı pazarında bu şu anda fiyatlarımız uygun. Bu hafta uygun.
Fethiye'ye kış geldi.
Fethiye kış geldi.
Vatandaşlar nasıl koruyacak hasta olmamak için kendini?
Ya bol bol C vitamini ve kendini kışlık meyvelerden, zepselerden tüketecek artık.
Bolca doğal ürünle bağışıklığı güçlendirip hasta olmayacaklar o zaman.
Bolca, evet. Evet, bolca doğal ürünler yiyerek hasta olmayacak. Şu anda Fethiye halkımızın yanındayız. Bütün esnaflarımıza şimdiden hayırlı işler diyoruz.